İyilik, güzellik. Yazan Bacon. İyiliği eski Yunanlıların filantropia dedikleri insanoğlunun mutluluğunu istemek anlamında alıyorum. Alışılmış anlamdaki insanlık kelimesi humanity bunu dile getirmekte biraz güçsüz kalır. İyilik adını verdiğim şey bir alışkanlık, huy güzelliği ise iyilik eğilimidir. Tanrı'nın niteliği olan bu eğilim, insan erdemleri ile büyüklükleri arasında en yücesidir. Bundan yoksun olan insan tedirgin, kötü, düşük, zararlı haşerattan bile daha aşağı bir varlıktır. İyilik, dinin bir erdem saydığı hayırseverliğin karşılığıdır. Aşırılığa düşmez ama yanılgıya düşebilir. Aşırı güçlülük isteği, meleklerin, aşırı bilgi isteği insanın düşmesine yol açmıştır ama hayırseverlikte aşırılık yoktur. Ne meleklere ne de insana zarar getirir. İyilik eğilimi insan yaratılışının derinlerinde yatar. Öyle de güçlüdür ki insanlara yönelemezse başka canlılara yönelir.